Evet, ben Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu doğruları hep alkışlayanım. Her zaman da yanında oldum. Destekledim ama ben parti, AK Parti'yi gördükten sonra çok da arkadaşlarım oldu. Oradaki olan yanlışları gördükten sonra, oradaki olan adaletsizleri gördükten sonra bir adam ne yapabilir? Onun için biz davet ediyoruz Rize'de Rizeli hemşerisi ve bir sanatçı, sanatçı evladı olarak davet ediyorum. Buyur, tertemiz partimiz açık. Buyur bize gel, bize gel, bize gel. Olan, önü temiz olan, üstü temiz olan, dibi temiz olan, sağı solu temiz olan, hiçbir şeye hizmet etmeyen, sadece hakka ve halka hizmet eden tek partiyiz. Buyur gel Cumhurbaşkanım. Onu altı kokmuş, sağına tutsan sağından olmaz, soluna tutsan solu yürümez. Önüne baksan önü karanlık, arkana baksan arkanda adam yok. Burada hepsi senin yanında. Buyur gel gele Cumhurbaşkanım, tertemiz parti. Genç, dinamik liderimiz. Evet, Erbakan'la koştun. Necmettin Erbakan hocamızla, gene onun oğluyla. Gel artık büyüklüğünü yap ve sen de bize katıl. Yeni on üçüncü Cumhurbaşkanımız Doktor Fatih Erbakan'la haydi Allah, haydi Bismillah diyelim. Biz seninle, seninle biz isteriz bizimle beraber ol. Çünkü dünyada ismin biliniyor, tanınıyor. Herkes seni biliyor ve tanıyor. Evet, ama biz ne diyoruz? Evet, artık yenilik gerekiyor. Bu yeniliği yapabilecek, bu adaleti, bu düzeni, adaletsizliğe dur diyecek tek partiyiz. O da Yeniden Refah Partisi'dir Allah'ın izniyle. Ya bir sanatçı bu kadar açık konuşabilir mi? Ya bu sanatçıyım ben ya. Ben o siyasetçi değilim. Ya içim yanayı anlatıyorum, siz anlamayasınız. Sokağa birine konuşsan anlamayı. Allah'a şükürler olsun ki buradakilerin gözlerinden anladım. Hepsi beni anlıyor Allah'ın izniyle.